Evet, sevgili yengeç burçlarına geldi sıra. Yani benim güneş burcum Yengeç burcu. Bakalım biz yengeçleri on sekiz ile yirmi dört Aralık haftasında iş hayatımızda ve aşk hayatımızda bizleri neler bekliyor? Hadi bir göz atalım. Beni takip eden yengeç burcu takiplerime niyet alıyorum. Beni takip eden yengeç burcu takipçilerime niyet alıyorum. Bakalım on sekiz ve yirmi dört Aralık haftasında biz yengeç burçlarını iş hayatımızda ve aşk hayatımızda neler bekliyor? Bakın dönüp dönüp bu kart düşüyor. Demek ki yengeçler arı gibi çalışıyorlar. Gerçekten çalışıyoruz, kendimden biliyorum. Hadi bir bakalım. Beni takip eden takipçilerime niyet alarak bu hafta on sekiz yirmi dört Aralık haftasında yengeç burçlarını iş hayatlarında ve aşk hayatlarında neler bekliyor? Evet, güçleneceğimiz bir hafta olacak umarım. Aslan kartı çıktı. Bir bakalım hadi. Yengeç burçlarını on sekiz yirmi dört Aralık haftasında iş hayatlarında neler bekliyor? Evet. Bir kere e, yengeç burçları, nasıl diyeyim? Yeni bir başlangıç yapmak isteyebilirsiniz. Yeni bir işe atılmak isteyebilirsiniz. Bununla alakalı risk alsam mı almasam mı diyebilirsiniz. Bazı yengeç burçlarının iş hayatları istediği gibi gitmiyor olabilir. Çok daha e, emeğinin karşılığının çok çok daha aşağısında e, bir e, nasıl diyeyim e, kazanç sağlıyor olabilirsiniz. E, çok gerçekten e, umutsuz, kederli, haftanın sonlarında böyle bir kederli haliniz olabilir. Ama bakın burada umutsuzluğa düşmek yok. Neden? Hala bizim kupalarımız devrilmemiş. Hala bir şansımız var. Ama bu melankolik durumdan çıkmazsak sağlıklı karar veremeyiz. Dengeye giremeyiz arkadaşlar. Ama yengeç burçları bu hafta ben size söyleyeyim, bir yapacakları işle alakalı kararsızlık yaşayacaklar. Ciddi bir kararsızlık yaşayacaklar arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. E, aşklar kartı iş hayatlarında karar aşamasından bahseder. E, bu hafta demek ki biz bir karar vermeye e, çalışacağız. Ama vereceğimiz karar bizi dengede ya da e, Tarafsız lütfen düşünün vereceğiniz kararı. Dengede bir karar ver dedi. Sen bu halde olursan biraz zor sağlıklı karar verirsin. Kafanı kaldır. Lütfen bu yastan, bu kederden, bu üzüntüden çık ve sağlıklı, dengeli bir şekilde bu kararını ver dedi kartlar. Evet, yengeç burçlarını on sekiz ve yirmi dört Aralık haftasında aşk hayatlarında neler bekliyormuş? Bir bakalım. Evet, yengeç burçları aşk hayatlarında bir zorluk yaşıyorlar, onu söyleyeyim. Daha çok aile ve yuva temaları çıktı. Birçok yengeç haftanın ilk iki günü, üç günü ailesinde ve yuvasında zaman geçirmek isteyebilir. Çocuklarıyla zaman geçirmek isteyebilir. Zaten yengeçler evcildir bilirsiniz, evini çok sever. Ama haftanın ortalarına doğru bir arkadaşlarla bir eğlenceye çıkabilirsiniz. Aşk hayatınızla alakalı zorlandığınız bir dönem ama hafta sonuna doğru bir zafer kazanacaksınız aşk hayatınızla alakalı. Eğer bir karar veremiyorsanız, önünüzü yolunuzu göremiyorsanız, neyi nasıl yapacağınızı bilemiyorsanız haftanın sonlarına doğru gerçekten yapacaksınız. Gerçekten bir zafer kazanacaksınız. Belki de kazanacağınız zaferi arkadaşlarınızla ve hane içerisinde kutlayacaksınız. Bir kere diyorsunuz ki ben çok değerliyim, yeter artık. Herkes benim değerimi bilsin. Ben zaten donanımlı bir kadınım. Ben zaten paramı kendim kazanıyorum. Ben zaten değerliyim. Yani e, beni zorlama. Beni zorlama. Ben ancak zafere yürürüm, zafere koşarım diyeceğimiz bir hafta olacak inşallah. Şimdi bir bakalım yengeç burçlarını. Bu hafta ne yapması gerekiyormuş? Biz ne almamız lazım? Ona bir bakalım arkadaşlar. Yengeç burçlarında bu hafta ne yapmamız gerekiyor? Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bakın ne kadar hoş bir kart. Tatlış tatlış tatlış. Şimdi burada güvenin kalbi dedi. Ben kendime güveniyorum ve sen de her zaman bana güvenebilirsin. Şimdi burada bir güvensizlik olabilir. Karşı taraf bize artık güvenmiyor olabilir. Ee, ama sen kendine güven önce. Yani sen kendine güven, ister güvensin, ister güvenmesin. Ee, yani burada bir güven söz konusu olabilir eşler arasında, ilişkiler arasında arkadaşlar. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu demeyi lütfen unutmayın.
Evet, pazartesi günü Instagram'da canlı yayında tarotla sizlerin sorularına cevap veriyorum. Katılmak isterseniz buradan da davet edeyim. Ee, akabinde çarşamba günü on ikiden vuran canım Serpil Hanım, astrolojinin gerçekten kalbi diyorum ben ona. Ciddi anlamda nokta atışları oluyor. Ve biz çarşamba günü yirmi bir otuzda Serpil Hanım'la beraber iki bin yirmi dört yılında on iki burcu şöyle genel bir e, bakacağız. Hangi burç nelere dikkat etmesi gerekiyor? Hangi burçlar şanslı? Hangi burçlarda evlilik var? Biz bunları konuşacağız. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'da canlı yayınlarımızı kaçırmayın. Benden söylemesi keyifli haftalar diliyorum. Hepiniz hoşça kalın.